Evet, birini öldürdüler. Seni bir temizleyelim. Seni de şuradan alayım ben. Selam millet, ben Şefik ve bu da Tactical Monsters Rumble Arena'ydı. Yanlış hatırlamıyorsam oyun ismi. Bir miktar uzun olunca karıştırmış olabilirim. Daha önce bu oyunu mobil platformlarda biraz oynamıştım ki mobil sürümü de var ama oyun Steam üstünden de yayınlandı. PC yani Windows ve macOS içinde. Ve ücretsiz bir oyun. Ve ücretsiz olmasına rağmen pay to win olmayan bir oyun. Böyle biraz Clash of Clans gibi düşünülebilir ama böyle altıgenlerden oluşan bir alanda oynuyorsunuz ve kendinize bir kadro oluşturduktan sonra öyle kart sistemi yok. Direkt karakterleri sahaya koyuyorsunuz ve karşı tarafla kapışmaya başlıyorsunuz. Oyunun birkaç farklı modu var. Birincisi, bu arada pay to win demişken şu sağ üstte gördüğünüz altındır, ıvır zıvırdır. Bunların hiçbirini parayla almadım. Oyunu oynadığınız müddet boyunca size, ki ben ilk ne zaman oynamışım hatırlamıyorum da sürekli güncellemeler, haberler, özel günler derken bu kadar parayı ya da işte oyun içi paraları diyeyim size hediye ediyorlar zaten. Oyunun Adventure modu var. Ki bu tek kişilik mod. Burayı oynayarak zaten görevleri yapa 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 kart düşürüp daha iyi bir set yapabiliyorsunuz. Hatta şuradan monsterlara bakalım. Bir tane level 9 karakterim var. Mesela şu level 6'ymış. Hemen bunu geliştirelim. Buraları zaten çok aşinasınızdır. Clash of Clans oyuncuları daha doğrusu. Hemen bunu upgrade edelim. İki tane o karttan varmış. Sağlığını 23, hasarına da 15 ekliyor. 350 puan kullanıyorum. Bir şey değil. Hemen update edelim. Güzel. Bu arada ben de level atladım ve 150 geri aldım. Gördüğünüz gibi sistem bu şekilde işliyor. Bu tip oyunların hepsinde zaten böyle işliyor olaylar. Bunun farklı, bu arada her tabii karakterin farklı saldırı özellikleri var. Düşmanı daha fazla hasar vermekten tutun da onları stunlamak vesaire gibi, işte charge forward gibi, yani ileriye doğru saldırı yapma gibi yetenekleri de var. Bakalım başka, bu level 3 karakterimizi bayağı bir level arttırabiliriz galiba, değil mi? Gerçi para harcayarak yapıldığı için bir upgrade edelim bakalım. 30'a. Ki ondan daha çok kart var. Ben biraz daha harcayarak birazdan kendim bir level daha atlatacağım. Level 4 oldum. Hemen onun hediyesini alayım. Biraz daha onu ben, gerçi para da harcıyoruz ama onu ben bir level daha atladım. Bir şekilde. Zaten bu oyunlar genelde, bu tip oyunlar böyle level atlatır. Sürekli barlar falan dolar, böyle gaza gelirsiniz. O şekilde sizi tavlar. Ben bunu level kaç yaptım? Level 7. Bir upgrade daha kaç istiyor? 700. Bir de şu puandan istiyor. O puan da size veriliyor da burada niyeyse gözükmüyor şu anda. Başka oha 188 tane kart var. Durun, bunu upgrade etmem lazım. Çünkü bu okçu uzaktan da saldırıyor. Güzel. Biraz daha upgrade edelim.
Bu oyunun mobilde Türkçesi var mıydı hatırlamıyorum ama Steam'de yok. Gerçi Türkçe çevirmen arıyorlarmış. Yani böyle meraklı olan varsa başvurabilir ve çeviri konusunda firmaya katkı sağlayabilir. Muhtemelen bonusları da olur bu tip şeylerin. Bakalım, tamam, şimdilik böyle bu karakter geliştirme ekranı olayını ben size göstermiş olayım. Tabii ki bonuslar, espor modu varmış, gelişmiş mod varmış. Akademide karakterleri tanıyabiliyorsunuz. Burada işte farklı karakterlerin özelliklerini anlayacak şekilde ya da oyunun oynanışını anlayacak şekilde görevler yapabiliyorsunuz. Bunların da tabii ödülleri var. Bir de Chapter 1'in 15. bölümünü tamamladığınızda multiplayer açılıyor. Yani oyuncularla da birebir oynayabiliyorsunuz. Mini Defense diye bir mod varmış. O da Chapter 2'nin 15'inden sonra açılıyor. Klan kurmak için de yine Chapter 2'nin 5. bölümünü tamamlamak gerekiyor. Ben şurada maceraya mesela şuradan devam edeyim. Ödülleri bir okçu ve 20 altınmış. Hemen Rumble diyelim. You have collected more monster card. Upgrade your monster. Yani monster kartları topladın, upgrade et diyor. Edelim. Madem oyun bizi yönlendiriyor. Zaten burası dediğim gibi senaryo modu ya. Burada muhtemelen böyle öğretici şekilde araya girdi. Normalde tabii girmez. Upgrade'imizi ettik. Yine oradan biraz aslında bundan daha varmış ya. Dur biraz daha yapayım bari. Bak oyun beni gaza getirdi. Level düşük olunca gideri de az oluyor. Bu arada yeni yetenek eklendi. Bunu fark etmemiştim bak. Yeni yetenek de ekleniyormuş karakterlere. Enerji şarj pasif yetenekmiş o. Hadi bir tık daha. Çok ucuz diye. Hatta ben bunu acaba... Bak oyun yüzünden gaza geldim işte. Böyle böyle harcatıyorlar şeyleri. Pay to win değil dememin sebebi zaten her şeyi zamanla oynayarak da elde edebiliyorsunuz ama tabii para öderseniz hızlı geçmiş oluyorsunuz oraları. Para ödeyenle ödemeyenin ulaşacakları şey arasında fark olmadığı söyleniyor ısrarla. Tabii ben o kadar oynamadığım için. Şimdi karakterlerimi rastgele koyuyorum çünkü çok fazla bilmiyorum. Okçuyu buraya, tam okçuyu şuraya koyalım. Şu karakter bunun özelliğini, ah pardon, sağ tıklayınca siliyormuşuz. Şuradan sağ tıklayıp infosuna bakabiliyoruz. Bu yakın mesafeden büyü saldırısı yapıyormuş. Ben okçu dedim adama ama doğru mu tanıyorum bakayım. Aynen fiziksel hasar veriyor uzun mesafeden. Şu kızdan da koyayım. Karakter sınırı var mı? Ha 5'miş. Peki dövüşelim. En azından bu görevde 5 kişi sınırı var demek ki. Sahalar böyle, dediğim gibi altıgen demiştim. Doğru söylemişim. Şimdi önce bunu sıralı. Hatta aşağıda şey sırası da var. Hangi karakterler sırayla saldıracak diye bir şey var. Ben buna mesela direkt şu açıdan saldırayım bakayım. Direkt indirdim. Tabii ilk bölümler olduğu için muhtemelen kolay olur bunlar. Şuraya bir vuralım. Okçuyla fena vurmadık. Senle de şuna vuralım.
Biraz fazla güçlü kaldım ben bunlara karşı. Sen de bunu öldür. Evet. Biraz fazla abandım galiba. Ya da işte oyunun başlarında böyle aha sen ne güzel oynuyorsun ya, becerebiliyorsun falan gazı vermek için de bunu yapmış olabilirler. Bu arada 15 tane yıldız tamamladığım için, yani 5 bölümden 3 yıldız, toplamda da 15 yıldız aldığım için ücretsiz hazine sandığı kazandım. Hemen onu açalım. Daha doğrusu ödül sandığı diyeyim. Oradan da 30 gold geldi. 2 de gem geldi. 4 tane de kabu. Common monster, yani sıradan monster geldi. Bu arada 30 ve 45'te de ödül varmış. 15 tamamlayınca kaç chapter var ona bakalım. Zaten 2 chapter var. Chapter'ları 30 bölüm bitirince birçok şey açılıyor oyunda. Şuradan devam edelim. Bu da bir okçu veriyormuş. Rumble. Şu karakterin ne olduğuna bakamıyoruz ama şurada upgrade edecek karakter var. Etmeyeyim. Ben direkt olaya gireyim. Bu arada bölümlerde multiplayer'da da öyledir muhtemelen. Haritalar değişince mesela şuradan gidemiyorsunuz. Daha doğrusu oradan muhtemelen aha, bunu yaptığı gibi havadan saldıran karakterler geçiş yapabiliyor. Diğerlerden zemin karakterlerim, kara karakterleri diyeyim. Bunlar hava karakterleri. Sen bunu zaten alırsın gidip. Sen güçlü bir abiye benziyorsun. Hatta bir dakika ya, sen ne kadar güçlü bir abisin acaba? Şu an hareket ettiremiyorum da merak ettim. Neyse şunu da okla öldürelim. Niye çok kolay oldu ya? Şimdi şöyle oluyor. Bir kişi öldürür, sizden bir kişi ölürse bir tık düşüyor. Bir kişi daha ölürse bir tık daha düşüyor sanırım yıldızlar. Aynen. Burada da zaten şeyleri yazıyormuş. Bir sonraki bölüme geçeyim. Ben hiç menüye dönmeden devam edeyim. Bunu da upgrade ettirip duruyorsun ama bunlar okçu, okçu, şudan emin değilim. Bu da okçu. Full okçu ya burası. Bir deneyelim bakalım. Akademi biraz daha zor. Akademide çünkü hiç hata yapmadan öğretiyor size. Hani hata yapmadan görevi tamamlayın diye. Bu arada bunun çok fazla gidiş mesafesi yok. Acaba bunun şeyi nedir? Saldırı mesafesi nedir? Ben seni şöyle alayım. Belki buraya atamaz. Hı, uzun mesafeli biri geldi. Adam full okçuymuş yalnız ya. Buradan az Oo, sağlam vurdu. Ben şunu vurayım. Şuradan. Güzel. İki kişi birden öldürebiliyor muyduk bilmiyorum. Çok da yaklaşmak istemiyorum. Çünkü çok yakın olunca daha fazla vuruyorlar. Şöyle gel bakayım. 34 vurdu oradan. Bir 34 daha vurdu. Abi herkes de ona abandı ya. Şunu bir al abi sen. Güzel. Sen şunu al. Daha sıra ona gelmez. Ben bunu rahat alırım. Güzel, yaktık. Çok güçlü oldum. Hepsini almayabilirdim. Ama 5'te 5'te giriyorum. Buradan biraz daha yıldız aldık. Bir görev daha gidelim. Oynanış hakkında fikriniz olsun diye oynuyorum. Yoksa bitirene kadar oynarım. Ve daha fazla yaratık vardır muhtemelen. Şu an burada göremiyoruz ama market kısmına bakarım. Oradan görürüz.
Oha abi. Bazı karakterlerin tabii counter saldırısı da oluyor ve onlar bayağı sağlam vuruyorlar. Sen ok at. Sen de şuradan onu yaktın mı yine bitecek. Güzel. Çok basit oldu bu da. Yine 3 yıldızı kaptık. Vallahi böyle gidiyorum. Aa, kart çıktı. Demek ki görevin şeyi, ödülü vardı. Onu görmedim ben. Bu da sıradan bende var zaten. Aa, yok mu var? Bir dakika bu saldırdığım tamam. Yeni bir düşman tipi gelip onu saldırıp öldürdüğünüzde o da gelebiliyor. 10. bölüme kadar aslında ben bunu hızlı hızlı... Dur pardon. Önce öncekini bitir diyor tabii, haklı adam. Şimdi bu yakın mesafe gelecek. O yüzden ben şunu şuraya alayım. Okçuyu şöyle alalım. Aslında sen fena vurmuyorsun. Şöyle dizelim karakterleri. Öne düşük level'ı koydum niyeyse ama. Havadan saldırabilirsem zaten havadan saldıracağım. Bunun böyle bir gaz verme olayı mı var? Bir şey yazdı orada ama. Bu karakter training kısmını hatırladığım kadarıyla gaza geldiği zaman çok sağlam vuruyor. Yani bu bir darbe aldıktan sonra çok daha fazla vuruyor. Öyle bir özelliği vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ben bunu yapabildiğim kadar uzaktan halletmeyi deneyeceğim. Derken direkt öldü. Zaten dediğim gibi buralar hızlı hızlı geçin. Biraz oynanışa alışın. Ödülleri toplayın ki ondan sonra şeye gidin. İşte multiplayer'e gidin ya da gaza gelin. Daha fazla kart toplamak için başka şeyler yapın gibi bir sistem olabilir. Şimdi burada okçuyu şuraya koyacağım. Seni şöyle alalım. Sen buradakiler uzaktan saldırırsın. Hala 5 kartla girebiliyoruz. Bakalım. Dediğim gibi oyun mobil platformlarda var bu arada. PC'de oynamak zorunda değilsiniz. O ne yaptı ya? Aa mis. Öyle bir şey varmış. Iska geçme varmış. Sen bunu direkt şöyle arkadan. Ah kesem. Oo. Counter vurdu. O da okçuyla saldıracak. Oraya saldıramıyoruz. Buraya da saldıramıyoruz. Ne yapayım? Bunu atayım bari yakına. Aa bir dakika. Bunun melee saldırısı da varmış. Ben de diyorum niye ok atmıyor ya bu? Şuradan buna bir saldır bakalım. 150 vuruyor ya. Aa çapraz vurmayı deneyebilirdim. Bak onu merak etmiştim. Şey yapamadık. Deneyemedik. Sen de şöyle gel. Fena vurmuyor ama counter'ım da iyidir. Oh, okla vurdu. Sen bunu al. Hı. Seni buradan okla alabilir miyim? Alamadım. Sen alırsan. İyi. Birini kaybedeceğim diye bir an tırstım ama yok, bunu da geçtik. Demek ki bölümleri kolay yapıyorlar. Ben bunu zaten yapmışım. Ver ödüllerimi. Benden ne istediyse yapmışım. Muhtemelen otomatik olarak yapmıştım. Belki de ilk mobilde oynadığımda yapmıştım. Direkt görevi yaptığım için ödülü aldım. Pardon. Adventure'dan biraz daha. Şunu bir tamamlayayım mı ya? Bir tamamlayayım. 15'i bir tamamlayayım. Bakalım ne olacak. Bunu yeni geliştirmiyorum. Bu ne abi?
Ondan ben bir tırstım. Ben şöyle yapacağım. Şunu koyayım mı ya? Bir denemiş olurum. Çeşitli olsun yani. Aynı şeyi yapıp duruyorum. Şöyle. Yeni karakter deneyelim. Özelliklerini görmüş oluruz. Buz kız. Evet. Şuna saldırmayı deneyeceğim direkt. Direkt öldürdüm zaten. Kolay oldu. Seni de buradan karşılık verdi. O da ona... Aa, o da okçu kızmış. Okçu bir karaktermiş. O da uzaktan vurdu. Vallahi bayağı temiz oldu. Next. Rumble. Bitireceğim ben bunu ya. Şu tekte ölüyor. Şu da fena değil. Böyle devam edebiliriz. Tabii yapay zeka ile oynamanın bir sıkıntısı yok. Milletle oynadığımız zaman olay karışıyordur. Clash of Clans'da olduğu gibi. Onda çok kötü oynarım. Onu da söyleyeyim. Şuna bir at bakalım. Az vuruyormuşsun sen ona. Sen buna buradan saldır. Fena değil. Seni şöyle alalım. Sen de şunu sık. Oha, kız bayağı vuruyor. Level de yüksek. Oy. Öldürecek sandım ha. Tamam, sen onu kestin. Sen de okla onun işini bitirdin. Bu arada oto diye bir şey varmış ya. Bu tip oyunlarda değil de Lords Mobile mı? O tarz oyunlarda galiba. Otomatik dövüş vardı. Bunda niye var anlamadım ya. Böyle kendim yönetmen daha hoşuma gidiyor benim. Kaçı bitirdik biz? Vallahi şeyi açacağız galiba. Karakter de açılıyor sanırım. Şimdi hiç bozmayayım. Aynı düzen devam. 15'i bitirene kadar oynayacağım. Bak o çok yaklaşmadı, Allah'tan iyi oldu. Şuradan sapla gitsin. Şunu atalım. Range attack bir şey ya, çok hızlı geçti tabii de sanırım onun bir şeyi açıldı. Şu çok yaklaşmayalım. Onlar yaklaşsın diye bekliyorum. Şuna bir tane daha sallayalım. Range attack defense 1 diye bir şey yazdı. Acaba ne? Oo. Oo, bayağı sağlam vuruyor. Sen de ona salla. Tamam. Range attack savunması varmış. O yüzden şimdi dikkatli baktım. Damage almıyor. Öyle bir sıkıntısı var onun. Yakın mesafeden alıyor ama. Şimdi seni bir tık ileri götüreceğim. Sen de şuradan ok yollu. Gerçi ona yakından saldırmak lazım. Git sapla abi. İşte ben de oyunu yeni oyun çok fazla oynamadığım için daha doğrusu karakter özelliklerini bilmiyorum. Anlamaya çalışırken boşu boşuna uzaktan saldırılar yaptık. Bunun hepsi melee. Yeni karakterler geliyor. Level da atlanıyor ama ben bir dövüşe daha gideyim. Bence şu an hiç gerek yok. Biriksin her şey. Sonra harcanır. Şimdi şunu şuradan bir Üf. Aa, bir dakika. Bunlar şimdi uzaktan almıyor değil mi? Ay yo, aldı bu. Deminki niye almadı? Neyse şuradan. Abi yanlışlıkla gideceğim yere bastım. Düşmana basıp sonra saldıracağınız yeri seçmeniz gerekiyordu. Orada bir hata yaptığım için bir el boşa gitti. Üf. Neyse bu kurtarır ya. Eyvah. Shield charge. Bak bunu stunladı şu anda. Ben bir dakika. Şuna saldıracağım. Tamam, bu öldü. Seni şuradan alalım. Güzel, bu kaldı. Bunu da arkadan saldırmanın bir esprisi yok. Sadece pozisyon değiştirmiş oluyorsunuz. Ah, bu bundan saldırı yemedi. Eyvah. Bir an 3 yıldız alamayacağım sandım. Abi sen de bunu öldür de kazasız belasız atlatalım bunu. Güzel, bunu da geçtik. Sanırım 15'e geldim ya. Bakayım. Aynen. Aa, 30 yıldız da yaptık 10 bölümde. 100 altın geldi. 5 gem geldi. 6 tane kanar geldi. Bu da öldürdüğümüz karakterlerden biriydi. 15. bölüm neymiş bakalım. Yeni bir karakter daha gelecek ve tek bir kişi o. Okçuyu şuraya alayım ben. Çevreden dolaşıp saldırmasın diye. Bakalım buna ne? Aslında bunu uzaktan vurulurdu ya. Dur bakalım. Şimdi onun kaç adım atacağını bilmiyorum. O yüzden çok yaklaşmak istemiyorum. Ok atalım. Sen de şöyle yanaş. Sen de şöyle yanaş. Sen de salla uzaktan. Güzel. Boğa bayağı ışınlandı ya yanıma. Abi vur oradan. Güzel. Aa, karşı atak da yapıyormuş. Kolay oldu ya. Boss'umsu bir şey sandım ama yine tek bir karaktere 5 kişi girince tabii şey yapamadı. Karşı koyamadı. Temiz iş oldu. Bir de Dracula aldık. Epik yaratıkmış bu da. PvP arenası açıldı. İstiyorsan oraya gir diyor da şimdi girip de şey yapmayalım. Maymun olmayalım. Şuradan büyük sandığı da açalım. 150 altın. 10 gem. Eloy geldi. Dracula geldi. Aa, Dracula'ya level bile atlatabilirim sanırım. Bakayım hemen monsterlara. Ha, diğer yaratıkları buradan görebiliyormuşuz. 5 tane olsa. Dur şunu bir upgrade edeyim önce. Ha. Güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 45, 3 daha 48 tane kart var oyunda. Bunu da öğrenmiş olduk.
Bir tane Rumble atayım mı ya? Yani bir Rumble'a basayım mı? Bir milletle bir kapışayım mı diye bir şey yaptım. Gaza geldim ama herhalde bir matchmaking vardır diye düşünüyorum. Neye göre eşleştiriyor onu da bilmiyorum. Sanırım 0 bir. Kadro falan da seçmedik. Bu nasıl iş ya? Benim desteden random 3 kişi verdi. 3'e 3 diye bir şey mi var? Ha, yo. Adam dördüncüyü çekti. Ne oluyor ya? Şöyle ben Allah Allah, anlamadım niye böyle olduğunu bilmediğim. Ha, summon varmış abi. Tamam. Bir tane okçu koy şuraya. Summon diye bir olay varmış oyunda. Şimdi anladım. Şuraya bir ok atalım. Seni şöyle bir iki tık öne getirelim. Sanırım şunu öldüreceğim ya. Abi ölmedi ya. Şimdi sıra onda. Benim adamı almaya çalışacak. Ama zaten yıldız olayı yok ya. Önemli olan kazanmak değil mi? Yuh, o neymiş ya öyle? Çarptı. Earthquake. Bir şey yaptı ama ne yap bilmediğimiz karakterle o bir de vuruyor ya utanmadan. Hala da sıra onda. O ne abi? Aa, benimki karşılık vererek öldürdü. Güzel. Ben şöyle seni geri... Aha, özel yetenek var. Skill. Vur. Ne yapacaksa artık. Charge forward. Aa, onu ileri attı. Güzel. Onu da okla öldüreyim. Aa, ölmedi ya yine. Seni bence level 1'sin. Buradan yerim ben. Yedim vallahi. Şöyle seni de okla bir saldıralım. O onu alacak galiba ya. Bu arada bir daha summon yapabiliyor muyuz? Evet, birini öldürdüler. Seni bir temizleyelim. Hı. Seni de şuradan alayım ben. Kazandım. Nerede bu? Güzel. Bir şey diyemedik. Arena level. Aferin, çok iyi yaptın. Devam et diyor. Oyun gaz verdi. Bu arada tekrar izleyebiliyorum. O da iyiymiş. Adamı bence ikimiz de sıfırdık var ya. İkimiz de hiç oynamamış iki kişiydik. O yüzden rahat bir maç oldu. Yeni yaratıkçı açıldı. Baby Wushi. Sanırım burada da bir level sistemi var diye düşünüyorum. Şey gibi. Clash of Clans gibi. Kurallar, arenalar burada. 15'ten 4'e kadar ya da 4'e kadar mı gidiyor? Bunlar ödül havuzları. Ben şu an arena 1'deyim.
Renkim gözüküyor mu? O da yok. Bir leaderboard. Ha, şuradan kart ekleyebiliyoruz. Yok, değiştirebiliyoruz. Tamam. PvP'de de setimizi buradan düzeltiyormuş. Ben de işte öğreniyorum. Öğrenirken gösteriyorum. Böyle bir oyun işte. Steam'de ücretsiz oynanabiliyor. İndirip oynayabilirsiniz. Boyutu da çok değil diye biliyorum. Ya mobilde de oynarsınız. PC'de de oynarsınız. Evde PC'de oynarsınız. Sonra bir yere gidince mobilde devam edersiniz. Aynı hesapla ikisinde beraber oynanabiliyor. Böyle bir oyun. Steam'den indirilebilir. Ücretsiz bir oyun. Denemek isteyenleri, Clash of Clans oynayıp ondan biraz sıkılıp alternatif arayanları bu oyuna çağırabilirim. Belki yarın öbür gün klan kurar ve oynamaya devam ederim diye düşünüyorum. Ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.